Değerli dostlar, son günlerde Marmara Denizi'ni etkisi altına alan deniz salyası, diğer bir adıyla musilaj. Bu terimleri ilk defa duyuyoruz. Ne manaya geldiğini ve neden kaynaklandığını bir araştıralım dedik. Bu fotoğrafı Trakya'dan aldım değerli dostlar. Fotoğraf yıllarca söylenir. Trakya'daki birçok fabrikada bu tip atıkları görebiliriz. İstanbul ve çevresinde, Bursa ve çevresinde, Tekirdağ ve çevresinde birçok fabrika var. Ve bu fabrikaların suları, kirli suları birçoğunun arıtılmadan maalesef denize gittiği görülüyor. Burada iç deniz olarak da Marmara Denizi var, İzmit Körfezi var. Zamanla fabrika atıkları, evlerdeki atıklar bu denizi aşırı bir şekilde kirletmesine sebep oluyor. Evet, Marmara Denizi ölmemesi gerekiyor. Deniz salyalarına karşı bütün kurumlar sorumluluğunu yerine getirmeleri gerekiyor. Bu konuda uzmanların görüşlerine başvurduk. Profesör Doktor Halil Karahan konuyu kısa ve net bir şekilde açıklamış. Halil Karahan hocamız diyor ki, musilaj nedir? Son yıllarda giderek artan bir şekilde kıyılarımızda görülen ve halk arasında deniz salyası veya musilaj olarak adlandırılan görüntülerin ortaya çıkış nedeni tek hücreli mikroorganizmalar olan alglerin ortamdaki karbon, azot ve fosfor gibi inorganik maddeleri besin maddesi olarak kullanarak aşırı üremesi ve koloniler oluşturmasıdır. Peki algler neden aşırı miktarda çoğalırlar? Bunun başlıca sebebi kirlilik olduğunu söylüyor hocamız. Kirliliğin kaynağı ise içinde bol miktarda besin elementi olan azot, fosfor taşıyan evsel atık sular. Bizim evlerimizde yine sular ve tarımsal faaliyetlerde kullanılan gübrelerdir. Bizim kirlilik olarak adlandırdığımız maddeler bu tek hücreli canlılar için besin kaynağıdır. Ortamda besin bol olunca da algler aşırı miktarda çoğalırlar ve türlerine göre de suları yeşile, kahverengiye, beyaza ve pembemsi renge boyarlar ve ortamdaki oksijeni tüketerek biyolojik çeşitliliğin azalmasına ve tamamen yok olmasına sebep olurlar. İşte hocamızın belirttiği Tarımsal faaliyetlerde kullanılan gübrelerden gelen atıklara baktığımızda Marmara bölgesi çevresinde başta Bursa ve civarındaki ovalarda tarım alanlarında çok yoğun bir şekilde kimyasal kullanıldığı geliyor duyumlar olarak. Haliyle bunlar hem insan sağlığına hem de denizin kirlenmesine sebep oluyorlar. Son yıllarda neden insanlar aşırı derecede kanser oluyor? İnsanımız maalesef kurallara uymuyor, açgözlülük yapıyor. Ürünüm erken olsun diye basıyor kimyasalı. Dolayısıyla aşırı kimyasallar besinlerden insanlara geçiyor. Haliyle insanlar da insan vücudu bunu boşaltamadığı için zaman içerisinde kanser sebebi oluyor. Evet, biz hocamızın görüşlerine devam edelim. Bu artışa ortamın geometri ve batimetrisi, yani derinlik değişimi, boşaltılan atık su debisi, kirlilik yükü, su sıcaklığı, ortamın hidrolojik ve hidrodinamik özelliklere de katkıda bulunurlar. Bu nedenle suyun durgun olmasından dolayı doğal birer liman olan körfez ve koylar bu olaydan en çok etkilenirler ve akıntılarla giderek geniş bir yüzeyin etkilenmesine söz konusu olurlar. Bu deniz salyası köpüklerinin Çanakkale'ye doğru gittiğini, hatta bugün Altınoluk sayfalarında acaba bize doğru gelecek mi diye tedirginlik gördüm. Haliyle bunları akıntılar ne yapıyor? Geniş bir yüzeye yayıyor. Evet, hocamız özet olarak şunu söylüyor. Bazen yanlış olarak ifade edildiği gibi bu bir doğal olay değil. İnsan kaynaklı bir çevre sorunudur. Son yıllarda yaşanılan bu ve benzeri çevresel sorunların kaynağını iklim değişimine bağlama yanılgısından bir an önce kurtulmalı ve problemin bir planlama sorunu olduğunu görmeliyiz. Marmara Denizi ve çevresindeki oluşturulan evsel, endüstriyel ve tarımsal kaynaklı kirlilik yükleri artık ortamın taşıyamayacağı bir düzeye ulaşmıştır. Doğa artık bunu anlayın diye bağırıyor. Bunu anlamak, hatalarımızı kabul etmek, buna göre çözüm geliştirmek zorundayız. Bakın fotoğrafta ne güzel özetlenmiş. Yani deniz salyası ne doğaldır ne de doğa olayı. Kendisine ait olmayan pisliği sahibine tükürmesidir doğanın. Aşırı kirletme. Evet, hocamız son olarak diyor ki, Bu nedenle diyor, kıyı ve körfez bölgelerini birer doğal deşarj ortamı olarak görmekten ve bu ortamların yükünü artıran faaliyetlerden ve projelerden bir an önce vazgeçip tersine iyileştirici ve düzeltici önlemleri acil olarak devreye almamız gerekmektedir. Aksi takdirde problemin çözümünün çok daha zorlaşacağını, hatta mümkün olmayacağını unutmamalıyız. Değerli dostlar, bir haberde Karadeniz'den geldi. Haber şu şekilde. Marmara Denizi'ni kaplayan deniz salyası olarak adlandırılan musilaj Karadeniz'de de gözlendi. Ordu'nun Fatsa ilçesi Yalıköy Limanı'nda önceki gün musilaj tespit edildi. Balıkçıların ihbarı ile belediye ekipleri deniz düzeyindeki kirliliği temizledi. Denizdeki tehdit uzmanlarca takip ediliyor. Konuyla ilgili Fatsa Deniz Bilimleri Fakültesi Balıkçılık Teknoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Aydın, deniz salyasının insan kaynaklı doğa olayı olduğunu söyledi. Karadeniz'e akan evsel ve tarımsal atıkların yanı sıra sanayi, kanalizasyon gibi atıkların denizi kirlettiğini belirten Aydın hocamız şunları söyledi. Evet, Mehmet Aydın hocamız diyor ki Marmara kapalı deniz, Karadeniz'de kapalı deniz. Bu sonuç itibariyle doğa olayı ama bizden kaynaklı etkilerle gerçekleşmiş bir olay. İnsandan kaynaklanıyor yani. Azot ve fosfor, evsel atık, kimyasal atık, sanayi atıkları ya da tarımsal kaynaklı kirlilikten dolayı oluşan bir olay. Karadeniz'de çay ve fındık tarımında gübre olarak çok fazla miktarda azot ve fosfor kullanılıyor. Evet, biz de çayda kullanıyoruz. Azot ve fosfor neden kullanılıyor? Çünkü çay ve fındık üretilen bölgelerde aşırı derecede yağış var. Yağış topraktaki azot ve fosfor olayını miktarını azaltıyor. Azalttığı için toprağında azot ve fosfora ihtiyacı var. Bu Avrupa gübre dedikleri halk arasında kimyasal gübrede azot ve fosfor yoğun miktarda var. Tabii bunu kararınca kullanmak gerekiyor ama insanımız çok daha fazla ürün alayım diye belki de atıyorum Bir atacağı yerde 5 atıyor. Bu da haliyle suların kirlenmesine, o sular kirlenen suların da denize gitmesine ve bu olayın olmasına sebep oluyor. Evet, hocamızın görüşleri devam ediyorum. Dolayısıyla diyoruz zamanla, belki Marmara kadar yakın bir zamanda böyle bir etki göstermez ama bu kirliliğe devam ederse 3-5 hatta 30 yıl sonra bunun gibi şeylerle Karadeniz bölgesi de karşılaşabilir bu tip sorunlarla. Karadeniz'deki illerin arıtma sisteminin biyolojik arıtma sistemine dönüştürülmesi gerektiğine dikkat çeken Profesör Doktor Mehmet Aydın, Karadeniz'deki bütün illerin arıtma ya da kanalizasyonları maalesef denize dökülüyor. Düzgün arıtma sistemi zaten yok. Bunların biyolojik yüksek arıtma sistemine dönüştürülmesi gerekiyor. Bunu dönüştürmediğimiz müddetçe Karadeniz'de de zaman içinde kirlilik unsuru olarak kendini gösterecek. Bu salya olmaz da başka bir şekilde başka bir şey karşımıza gelir. Yine aynı şekilde gübrelemenin de düzene sokulması gerekmektedir diyor hocamız. Vahşice gübreleme yapılmaması lazım. Topraklarımızı verimsiz hale getirdik ve Karadeniz'de kullanılan gübrelerin ya da kimyasalların tamamı yağmur, yüzeysel sularla derelere, sonuç olarak derelerden denizlere geliyor. Evet, Karadeniz zaten çok sağlıklı ekosistem değil diyor sevgili hocamız. Burada kendi alanıyla ilgili balık stoklarının ile ilgili bir konuya temas geçiyor. Her geçen gün Karadeniz'de çöküş var. Nüfus artışıyla kirletme unsurları artıyor. Zamanla Karadeniz'de daha çok kirlenecek. Balık popülasyonlarımız her geçen gün azalıyor. Stoklarımızın tamamı çöküş eğiliminde. Eğer hamsiyi 40 liraya 50 liraya yiyorsak demek ki Karadeniz'de sistemi çöküyor demektir. Ben çocukluğumdan hatırlıyorum. Hamsiyi kasalarla alırdık. Çok da ucuza alırdık. Bunun en büyük sebebi çok yoğun bir şekilde Karadeniz'de hamsi çıkardı. Zamanla ne oldu? Kullanılan kimyasallar, işte kanalizasyonlar Karadeniz'e kirletildi. Henüz Marmara kadar değil tabii. Marmara artık SOS veriyor tamamen. Evet, hocamızın görüşlerine devam ediyorum.
Zamanla balıklar bile ölebilecek diyor hocamız. Bunun ötesinde bütün deniz bitkilerine, süngerlere, kabuklulara, yavaş hareket eden moloz grubu olan salyangozlara, yengeçlerine olumsuz etki yapacaktır. Bunlar denizin ekosisteminde sonuçta zinciri ne yapıyor? Kırıyor. Marmara Denizi'nde yoğunlaşmaya devam eden musilaj temizliği için çaba sarf ediliyor. Bunun Ege'ye kadar gitmemesi için kurum, kuruluşlar yoğun bir şekilde mücadele veriyorlar. Şimdi deniz salyalarının ekolojik sisteme etkileri arasında şunları sayabiliriz. Denizde bulunan bitkilerin ölümüne yol açar bu salyalar. Denizde bulunan canlıların yaşam alanlarını tehdit ederler. Balıklar olsun, diğer canlılar olsun. Larvaların beslenmesine engel olurlar. Deniz canlılarının ışıkla temas etmesini engellerler ve bu nedenle yaşamları için ne yaparlar? Tehlike oluştururlar. Çevre çok kötü bir şekilde kokacaktır haliyle. Buna sebep olurlar. Denizin deniz salyalarıyla kaplanması kötü görünmesine sebep olacak. Denize biz giremeyeceğiz insanoğlu. Tatil yapamayacağız. Bu da bir insanoğlunun direkt etkilediği. Mesela yaz tatil geliyor. Denize bir şekilde giremeyeceğiz. Bakın bu da Kurbağalı Dere'nin, Fenerbahçe'deki Kurbağalı Dere'nin hali. Ne hale gelmiş. Oradan geçtiğini düşün. Hem koku vardır hem çevre kirliliği. Orada mesela balıkların yaşama şansı ne oluyor? Zamanla azalıyor. Avlanan balıklar için çok kötü koku oluşturur. Yine canlıların yaşam tehlikesine sezmeleri nedeniyle denizden uzaklaşmalarına sebep olur. Yani Marmara Denizi'ndeki balık popülasyonu zamanla bu denizimizden başka denizlere gider. Onun için tedbir almak zorundayız.